Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Ee, Cuma günü çok sert satışlar gördüğümüz A B D borsaları dün günü yüzde bir değer kazanımıyla tamamladılar. Ee, dün veri akışı, veri akışı açısından sakin bir gündü aslında. A B D'de e, kredi harcamalarını takip ettik. Orada tüketici harcamalarının yükseldiğini gördük. Bunu kart harcamalarından da görüyoruz A B D'de. Ee, aslında geçen hafta açıklanan P M I, e, imalat P M I'nin daralma bölgesini işaret etmesi ve hisse, e, tüketim, tüketimin artması, tüketici harcamalarının artması hisse senetleri açısından, e, iyi bir kompozisyon olduğunu söyleyebiliriz kısa vade için. E, altın tarafında çarşamba günü enflasyon verisini bekliyor aslında tüm varlık sınıflarında olduğu gibi. E, onun öncesinde de iki bin beş yüz beş seviyesinden güne başlıyor. iki bin beş yüz seviyesinde iki bin beş yüz otuz iki bin dört yüz yetmiş bandında konsolide olduğunu söyleyebiliriz altın tarafı için. E, bugün A B D'de Trump ve Harris'in münazarası takip edilecek. E, anketlerde Polymarket tarafında, e, Trump'ın beş puan önde olduğunu görüyoruz. Tabii aynı şirket bir ay önce Harris'i önde gösteriyordu. E, onu da söyleyelim. Çin tarafına bakalım. Çin tarafında dün enflasyon açıklandı. Beklentilerin altına geldi enflasyon verisi. Aslında piyasalarda, e, Çin'de Japonya'nın kaderini mi yaşayacak ve işte deflasyon endişeleri yeniden konuşulmaya başlandı. E, Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve en büyük ihracatçısı. Orada yaşanabilecek bir durgunluk, e, tüm dünyayı etkisi altına, e, alır ve sert hissedilir etkisi. Zaten burada, e, hem emtia fiyatlarında hem petrol fiyatlarında hem de sanayi P M I'larında tamamında görüyoruz bunu. Avrupa tarafı ile ilgili de, e, Mario Draghi'nin dün Avrupa'nın rekabetçiliği raporu, e, kamuoyuyla paylaşıldı. O raporda aslında öncesinde Mario Draghi iki bin on bir iki bin on dokuz yılları arasında Avrupa Merkez Bankası Başkanlığı görevini üstlenmiş. İşte iki bin on ikide borç krizini çok iyi yönetmiş. Hatta kimi otorite, kimi otoritelere göre Avrupa Birliği'nin, e, dağılmasını engellemiş, e, bir isim. O yüzden, e, Draghi önemli Avrupa için. E, fakat, e, raporda A B D ve Çin'e artık Avrupa'nın yetişemeyeceği, bunun Nedeni de işte hem bütçe hem her yıl azalan nüfus hem enerjiye bağımlılık hem de e, dijitalleşmede geri kalmak olarak nitelendirmiş. Çözüm olarak da aslında Avrupa Birliği'nin e, finansal piyasaların birleştirmesi olarak görmüş Mario Draghi. Kur tarafını, yani Türkiye tarafına bakalım. Türkiye tarafında aslında kur yatay seyrediyor. C D S'te bir değişiklik yok. E, verim eğrisi, verim eğrisi daralmaya devam ediyor. Yani inverted uzun zamandır kısa taraf ve uzun taraf birbirine yaklaşıyor. Ee, bu tarafta bir problem yok fakat endeks tarafı e, bir ileri iki geri şeklinde ilerlemeye devam ediyor. Fitch'in not arttırma etkisiyle dün pozitif başlamıştık güne. Fakat gün içi kazanımları koruyamadı. Endeks sıfır nokta yetmiş üç değer kaybıyla dokuz bin altı yüz doksan dokuz desteğinde günü kapattı. Önemli bir destek dokuz bin altı yüz doksan dokuz. İşlem hacmi altmış altı milyar civarındaydı. En yüksek negatif etkinin de Koç Holding, Yapı Kredi Bankası ve Türk Hava Yolları'ndan geldiğini söyleyebiliriz. Bugün Türkiye tarafı için sanayi üretimi ve işsizlik oranları takip edilecek. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.